Çünkü Yiğit böyle aşık bana. Benim ona aşık olduğum gibi aşık. Çünkü biz ne yaparsak yapalım kıyamayız birbirimize. Çünkü biz birbirimize kulaklarımızı tıkasak bile kalplerimizi kapatamayız. Tamam, bazen gözlerimiz kör olur. Bazen kulaklarımız sağır kesilir birbirimize. Öfkemizden, inadımızdan. Ama kalplerimiz birbirimizi duyar Yiğit.
Yalvardım sana yıllarca bana da öğret şunu diye. Bak bilsem şimdi eşlik ederdim sana.
Bitirdim ben de zaten. Bıraktım, sıkıldım.
Canın sıkkın sanki.
Yo, iyiyim ben.
Hmm. Ben bugün galiba biraz erken sevindim ha.
Niye? Anlamadım.
E işte o adamın Nur'un ilk aşkı olduğunu benden öğrendin. Bana da sonradan dank etti. Ben söylemeden haberim bile yoktu yani.
Şimdi bunu mu konuşacağız?
Burada böyle tek başına toplara vuran sensin.
Ya öyle düşünüyordum ben sadece.
Onu düşünüyordum.
Ya yapma İclal lütfen.
Üzgünüm Yiğit. Ben de sadece boşuna umutlanmamaya çalışıyorum.
Hadi İclal, yemek hazırdır.
O ikisini beraber her gördüğünde kafanda bir soru işareti olacak değil mi? Kaçıncı soru işareti be Yiğit'ciğim? Hiç düşündün mü? Ha? Bu Nur'dan yana kaçıncı soru işareti? Ben kalbimle ilgili hiç soru işareti vermedim sana. Bazen düşünüyorum biliyor musun? Acaba bu yüzden mi kaybettim? Acaba benden emin olduğun için mi bu kadar değersiz oldu benim aşkım?
İclal yapma, ne alakası var?
İlk aşk Yiğit. Ben ilk aşkın ne demek olduğunu çok iyi biliyorum. Çünkü benimki ömürlük oldu. Sen benim ilk aşkımsın. İlk, tek, yegane aşkımsın sen benim. Ben gözümü açtım seni gördüm. Son nefesimi verene kadar da kalbimde bir tek sen olacaksın. Ben kendimi bildiğimden bu yaşıma kadar hep karşılıksız sevdim seni. Belki bundan sonra da hep böyle olacak. Ben belki sonsuza kadar böyle karşılıksız seveceğim seni.
İclal.
Bir şey söyleme. Gerçekten.
Bu karşılıksız aşkım için beni teselli etmek zorunda değilsin. Benim aşkım da, acım da, tesellim de sensin. Ben böyle sevmeye alıştım seni. Umut ederek. Belki bir gün sen de beni seversin diyerek sevmeye alıştım.
<clears throat> Pardon, çok pardon, affedersiniz. Ben hemen...
Gel gel. Gel. Zaten biz de yemeğe çıkıyorduk. Ee, ben bu arada şu benim asistanı arayayım şu organizasyon işi için. Hadi yemekte görüşürüz.
Görüşürüz. Özür dilerim. Kendime hakim olamadım.
Sen yine bizi gözetliyordun değil mi pislik, ha?
Sadece bir an için. Senden o sözleri duyan ben olsaydım hayat nasıl olurdu diye düşünüyordum İclal. Her ikimiz için de her şey ne kadar farklı olurdu. Bunu düşünüyordum.
Her zamanki gibi midemi bulandırıyorsun.
İkimiz de aynı acıyı çekiyoruz. O senin kalbini acıtıyor. Sen de benim.
Sen yine haddini aşıyorsun. Bırak şu elimi.
Bir an için. Tek bir an için bile içinden geçirmedin mi?
Bak bırak şu kolumu, fena olacak.
Onu değil de beni sevseydin. Gözünü açtığında aşık olduğun adam o değil de ben olsaydım. Belki şu an çok mutlu bir kadın olacaktım. Bunu hiç düşünmedim mi?
Senden gerçekten tiksiniyorum ya.